Herkese merhaba, ben Sevgi, kanalıma yeniden hoş geldiniz. En sevdiğiniz içerikle karşınızdayım arkadaşlar. Kutu açılımı ve yine Watsons'ın sürpriz kutusu elimde. Bu sefer gelir gelmez size video çekmek istedim. Dün bu kargo elime ulaştı. Hemen bugün sizinle beraber açalım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi yine aynı kutuda, yine paketli. Gördüğünüz gibi üzerinde adres yok. Bunun nedeni Watsons'tan birkaç tane daha sipariş vermiş olmam. Hepsi ayrı bir kutuda geldi. Bu sefer sağ olsunlar sürpriz kutuyu unutmamışlar. Şimdi bu sürpriz kutuya bakacağız ama birkaç tane aldıklarım var. Hemen göstereyim. Bir tane kulak temizleme çubuğu aldım. Şu şekilde Johnson's Baby'nin mi Johnson's'ın mı artık neyse. Gerçekten benim en sevdiğim markalardan bir tanesi. Çok sert olanları, çok uygun fiyatlı olanlar birazcık da aslında sert ve pamuksuz oluyor. Onları sevmiyorum. Bir tane aseton var. Watsons'ın kendi markasını tercih ettiğim koyu renkli ojeler için demiş. Ben %90 koyu renkli oje sürmem. Ama ne bileyim işte uygun fiyatlıydı, aldım bunu. Ve son olarak şu Watsons'ın en sevdiğim liflerinden aldım. Böyle korona varken de böyle lif lif koyuyorlar ya dışarıda paketsiz, onu almak istemiyorum. Bu yüzden şöyle kutulu olanları tercih ettim. Şimdi arkadaşlar aldıklarım bu kadardı ve geri kalan Watsons'ın sürpriz kutusu, bakalım ne kadarmış içindeki ürünler, güzel miymiş, fiyat karşılaştırmasını yapalım. Hadi başlayalım arkadaşlar. Ben bu kutuyu 59.95'e aldım, 60 TL'ye. Aa, bir de şey aldım bu arada Watsons'tan, unuttum onu. Diş macunu da almıştım. Duş jeli aldım mı ya? Yok, duş jeli almamıştım. Umarım bu kutudan diş macunu çıkmaz. Umarım duş jeli çıkar. Planlarım bu yönde. Şimdi arkadaşlar hemen kutuyu şöyle açalım. Diş macunu çıktı ya. Memnuniyetsiz kutu açılışı. Ama bayağı dolu gibi mi? Yo, bence çok beğenmeyeceğiz. Hadi bakalım içerisinde neler var. 60 lira eder mi? Bence eder. Çünkü hemen burada Revolution'ın, bu Watsons sürpriz kutularda sürekli bu Revolution var zaten. Çeşit çeşit ürünleri çıktı şimdiye kadar. İşte aydınlatıcıları çıktı, makyaj paletleri çıktı. Yine bir paleti var. Bunu ayırıyorum. Biliyorsunuz ben böyle size ara ara kutular yapıp hediye ediyorum. Çekilişlerimizin de devamı gelecek artık, tam gaz YouTube'a döndük arkadaşlar. Böyle kullanmadığım ürünleri, işte kutulardan çıkanları, markalardan gelenleri, benim aldıklarımı sizler için biriktirdiğimi biliyorsunuz. Yine şu Revolution'da o biriktirme kutusuna gidecek. İçinden 3, 6, 9, 12, 15 tane renk çıkıyor. Aslında güzeller ama hediye edeceğim için hiç açmıyorum. Toprak tonlarını aşırı seviyorum. Şu sıra şunlar olabilir. Çok güzel kullanılır. Bu yüzden bunu ayırıyorum ama bu güzel. İçinden bir tane şampuan çıktı. Bence bu da iyi değil. Çünkü yani Herkesin şampuanı kendine diye düşünüyorum. Ama çok şikayet etmeyeceğim. Wash and Go diyor. %100 volüm besleyici şampuan. 400 mililitrelik şöyle bir şampuan çıktı. Evde aşırı şampuan stoğu var. Neyse. Gerçekten bu ayki Watsons kutusunun çok çok kötü olduğunu düşünüyorum. Ama bu benim düşüncem. Çünkü kutunun içerisinde arkadaşlar sadece 4 tane malzeme kaldı. Ve bakın neler var. Yine Watsons'ın organik koton pedleri, bu makyaj temizleme pedlerinden çıktı. 50 tane varmış içerisinde. Ve buna ihtiyacım olabilir. Benimki de bitmek üzereydi. Bu iş görür ama fiyatları gerçekten çok merak ediyorum. Yani 60 lira neyse. Keçi sütü saç kremi diyor. Evet. Şu markayı gerçekten denemek istiyordum arkadaşlar. Kuru ve donuk saçlar için güçlendirici keçi sütü saç kremi demiş. Saç kreminden küçük bir miktar arıp saçınıza uygulayın. 3-5 dakika sonra da iyice durulayın demiş. Ben bunu kullanırım. Gerçekten özellikle saçlarımın da ne kadar kuru olduğunu sürekli yıkamaktan ne derece püskülleştiğini biliyorsunuz yıllardır. Hazır toparlamak üzereyken de bunu da kullanmaya başlayabilirim. Ay kokusu da çok güzel. Çok duydum bu markayı, böyle standı falan da vardı. Dur bunu bir deneyelim. Üzerine de bununla ilgili bir konuşalım arkadaşlar. Keratin ve keçi sütü proteini içerir diyor. Tüm saçı nemlendirir ve yatıştırır diyor. Esnekliğini artırır diyor. Yıpranmış saçların parlaklığını geri kazandırır ve sağlıklı bir görünüm sağlar. Saçı kırılmaya karşı korur diyor. Eğer gerçekten işe yarıyorsa zaten vloglarda deneriz. Üzerine de konuşuruz. Hoşuma gideceğini düşünüyorum. Bence kutudaki en pahalı ürünlerden bir tanesi de o olabilirdi. Gerçekten üzüldüm ya. Ben duş jeli istiyordum böyle büyük büyük. Neyse, diş macunu çıktı. Sensodyne tam koruma beyazlatıcı hassas dişler için çok yönlü temizlik demiş. Sensodyne'in şöyle bir diş macunu çıktı. Yine 50 mililitrelik şöyle minik bir diş macunu arkadaşlar. Böyle diş macunlarını da bu kutular sayesinde falan deniyorum. İyi oluyor. Şu anda kullandığım bu Oral-B'nin bu onarım olan, koruma olan herhalde diş macunuydu. Onu da galiba bir kutularda keşfettim. Bir tane de Le Petit Marseillais. Le Petit Marseillais. Nasıl? Kendimi geliştirdiğimi düşünüyor musunuz bu konuda? Biliyorsunuz senelerdir bunu söylemekle alakalı bir kıtlık yaşıyorum. Le Petit Marseillais markasından şöyle bir duş jeli çıktı. Ya bu çok küçük bir duş jeli kankalarım. Aa, konsantre mi? Nasıl yani? Dur, geri alıyorum sözlerimi. Konsantre duş jeli diyor. Organik portakal çiçeği diyor arkadaşlar. Yani diyor ki bu elindeki kutu gibi 100 mililitre olan 400 mililitreye eşitmiş. Nasıl konsantre oluyormuş? Ha, tek bir damlası tüm vücut için yeterli diyor.
Ben net bunu denerim, net yorumlarım. Ay çok da güzel kokuyor. Gerçekten hoşuma gider. Özellikle böyle koca koca duş jellerini de banyoda ağırlamaktan kurtuluruz eğer gerçekten işe yarıyorsa. Dur. Vloglarda bunları konuşalım arkadaşlar. Ve kutuda ne var dersiniz? Hiçbir şey dostlarım. Kutu bitti. Biraz moraller bozuk gibi. Ben de öyle, sizde nasıl bilmiyorum. Bir bakalım fiyatlarına. Fiyatlar nasılmış? Bence bu Watsons kutusu ağlattı arkadaşlar. Dur. Kutuyu ayırıyorum. Duş jeli, diş macunu, pamuk, şampuan, saç kremi. Yani gerçekten şu anda şöyle yıkanmaya gidiyoruz arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz ya. Hamam malzemeleri göndermişler. Sonrası içinde bir <laughs> far paleti. Dur doğru, şu pamuk da sonrası için galiba. Neyse, bir gıcık olurum. Ama eğer fiyatlar güldürdüyse yani eşit şartlarda gıcık olurum, emin olamam. Dur bakalım sizinle bir hesaplayalım bakalım. Watsons'ın sitesine girelim. Bunlar ne kadarmış? Kazıklanmamışızdır ama başa baş mı geldi yoksa bayağı bir kârda mıyız? Kârdaysak bile çok mu ihtiyacım vardı? Yoktu ama işte far paleti için bilmem ne, işte belki şampuanlar için sizlerle paylaşacağım için sevinçliyim. Hemen Watsons'ın sitesine bir giriyoruz. Bir de hesap makinesi açayım. Şimdi biz bu kutuyu 60 liraya almıştık. Tek tek hesaplayalım. Bir kere artık diş macunları aşırı pahalı arkadaşlar. Eğer indirime girmemişse direkt bence bu kutu 150 lira falandır diye tahmin ediyorum ama bir yine de hesaplayalım. Sensodyne'e yazalım bakalım. İndirimli fiyat varsa ona hesaplayacağım. Değilse normal fiyattan yapacağım. Her seferinde birazcık böyle karışıklıklar yaşayabiliyoruz. Normal indirimsiz fiyatlarını da okuyacağım ama size. Evet, Sensodyne tam koruma ve beyazlatıcı. Watsons'ta yokmuş arkadaşlar. Bunun 50 mililitrelik olanı 75'liği 29.95'miş. 50 mililitreliğine ne olsun? 20 lira yazalım mı? Hadi yazalım bakalım. 20 TL kafamıza göre bir fiyat vererek devam ediyoruz. Kutumuza fırlattık. Şimdi bu konsantre duş jeli çok merak ettim gerçekten. Bence çok pahalı bir şey değildir ama 15 lirası 20 lirası vardır yine. Evet, konsantre duş jeli 20 TL arkadaşlar. 19.95'miş bunun da fiyatı. Bu organik pamuk petlerinden devam ediyorum. Hemen. 50'li olanların kare olanları var arkadaşlar. 9.95'miş. Çok fiyat fark edeceğini zannetmiyorum. Yine 9.95 yazıyorum. 49.45'i gördük. Devam ediyorum arkadaşlar. Şampuanımız var. 400 mililitre. Volüm olan. 7.25 şu anda indirimli fiyatı. İndirimsiz olarak 14.95'miş. Yani gerçekten 7 liralık şampuanı da bu kutuya koymak bana birazcık şey gibi geldi yani. Hani bir ürün daha koyduk demek gibi. Düşüncelerinizi lütfen yorumlarda belirtin. Ben bir garip karşıladım. Dediğim gibi %50 indirim varmış. 7.25'miş bunun da fiyatı. Oldu size 56.70.
Ne diyeyim? Bakalım bakalım şu saç kremine. Gerçekten bu mu kutunun fiyatını artıracak? Arkadaşlar 200 mililitrelik bu ürün 19,75'miş. Bu da arttıramadı. Keçi sütü saç kremi, yani zaten normal fiyatı da 32,95'miş. %40'lık bir indirim varmış. 19,75 yazıyoruz. 76,45 oldu. Çok üzgünüm gerçekten. Gerçekten bu kutu için çok üzgünüm. Yeri geldi son olarak far paletimize. Artık bunun da çok yüksek fiyatlı bir şey olduğunu zannetmiyorum. Çünkü bir kere plastiği bile arkadaşlar bir garip. Gerçekten böyle çok kaliteli kaliteli olan far paletlerinden gözükmüyor. Evet güzel, renkleri güzel. Zaten Revolution'da seviyoruz ama bu kutuya hiç olmadı bence. En azından bu sefer yüksek fiyatlı bir şey koysalardı. Neyse. Evet, 1001 çeşidi yine indirimde. Normal fiyatı 44,95'miş. 31,25'e inmiş arkadaşlar. Hemen bakıyorum. 107,70 TL kutudakilerin fiyatı. Ben bunun için 60 TL verdim. Bir de kargo ücreti vardı arkadaşlar. Üstüne üstlük ihtiyacım da olmayan bir sürü ürünü almış oldum. Umarım önümüzdeki ay Watsons bunu telafi eder. Bence çok kötü bir kutuydu. İade seçeneği var mı bilmiyorum ama yani gerçekten iade edilesi bir kutuydu. Ben tabii ki iade etmeyeceğim. Sevdiklerimle, sizlerle paylaşmayı seviyorum çünkü. Bazı denemek istediğim ürünler de oluyor, içinden çıkıyor. Fakat iyi miydi? Bence kesinlikle iyi değildi. Bu yüzden eğer bu ay kutuyu alacaksanız düşünüp taşınıp <laughs> karar vermenizde fayda var. İçerik tamamen aynı mı bilmiyorum ama bence aynı gibidir arkadaşlar. Watsons'ın bu kutusunu da bu şekilde halletmiş olduk. Bu ay gözler yaşlı, bu ay Watsons bizi çok üzdü ama sizin beni sevindireceğinizi biliyorum. Desteğinize çok ihtiyacım var biliyorsunuz. 60 bini geçtik arkadaşlar. Günden güne büyüyoruz. Lütfen daha fazla videodan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen zil seçeneğine basın ki ben video yükledikçe size bildirim gelsin. Ve lütfen lütfen kanalımın daha çok kişinin karşısına çıkması için bu videoya bir beğen bırakmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Hatta buraya kadar izlediyseniz, kanalıma abone olarak bana destek verdiyseniz ve bu videoya bir beğen bıraktıysanız gözler yaşlı yazabilirsiniz arkadaşlar. Gözler yaşlı dediğinizde ben anlayacağım ki bana bir destek verdiniz ve aynı zamanda da Watsons için aynı fikirlerdeyiz. Watsons bu ay bizi üzdü. Arada güldürüyor, arada üzüyor ama sürpriz kutu iyi bir fikir mi? Artık %50 bununla ilgili düşünmeye başladım. Yani umarım bana bir fikir verebilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Watsons kutularına devam edelim mi? Bence en önemli sorulardan bir tanesi bu, bilmiyorum. Ama dediğim gibi ya size hediye etmek güzel oluyor. Tabii ki böyle 3-4 ürün olarak değil. Ben biliyorsunuz ki böyle koca koca paketler oluşturuyorum sizin için. Çok yakın zamanda da çekilişimiz kanalda olacak. Takipte kalmayı unutmayın. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizi çok ama çok seviyorum. Başka videolarda tekrar görüşmek üzere inşallah.
Bir sürü öpücük. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.